Saatli Maarif Takvimleri ve İmişehir Köyü mutlu günler diler. 5 Şubat Cuma. Soğuk, fırtına. Talih hazır olan kafalara yardım eder. Louis Pasteur. İncecikti, çok zarifti, gül dalıydı, narindi. Dokunsam kırılacaktı. Dokunmadım, dokunamadım. Bu sefer de kurudu. Hasan Hüseyin Korkmazgil. Günün tarihi. 169 yıl önce bugün döneminin ünlü şairlerinden manzum oyun yazarı Abdülhak Hamit Tarhan doğdu. 144 yıl önce bugün Sadrazam Mithat Paşa sadrazamlıktan azledilmişti. Memlekette ilk olarak halk sandıklarını, Ziraat Bankası'nı ve sanat okullarını o kurdu. Namık Kemal ve Ziya Paşa ile beraber Kanuni Esasi'yi hazırladı. Abdülhamit, Mithat Paşa'nın vatansever ve devrimci ruhundan korkup onu sadrazamlıktan azlederek memleket dışına çıkarttı. Fakat gene de ondan korkarak İstanbul'a getirtti. Düzmece bir mahkeme ile Abdülaziz'in ölümünde onun da rolü varmış gibi 1881 tarihinde idama mahkum edilmesini sağladı. Halk Mithat Paşa'yı sevdiği için isyandan korkarak müebbet kürek cezası ile Taif'e gönderildi. Orada 7 Mayıs 1884'te gizlice vahşi bir şekilde boğduruldu. Ruhu şad olsun. 116 yıl önce bugün Şam'daki 5. Ordu'ya atanan Mustafa Kemal Atatürk buradaki 30. Süvari Alayı'nda görev aldı. Papatya çayı her derde deva. Papatya çayı birçok derde çaredir. Baş ağrısını, migren ağrılarını ve karın spazmlarını azaltır. Yemeklerden sonra içilen papatya çayı karaciğeri temizler ve yağlı yiyeceklerle karaciğere verilen zararı azaltır. Üşütme tedavisinde iyileşmeyi hızlandırır. Vücudu zararlı maddelerden temizler. Gece içilirse uykuyu düzenler. Papatya çayı yapılışı. Bir bardak kaynar suya 1-2 çay kaşığı kuru papatya atıp kaynatın. 10 dakika sonra süzerek 1-2 bardak için.